İsmim Kaan Handals'tan. Quantum takımında mekanik birimindeyim. Teknofest'in ilk takımlarından birisiyiz. 2015 yılından beri bu tür araçlar yapıp geliyoruz buraya. Aracımızda çok fazla mesai var, çok yüksek mesailer var ve çok fazla insanın emeği var. Son 2,5-3 ayımız laboratuvarda sabahlamakla geçti. Ben 4 günde bir evime gidip yatıp yatağımda yatabiliyordum. Onun haricinde laboratuvarda köpükte yatıyorduk. Arkadaşlarımız artık köpükte uyumaktan kemik ağrılarıyla uyanıyorlardı. 6 Şubat'ta deprem olduğunda arkadaşlarımız hala laboratuvarda çalışıyorlardı. Dışarıya çıktılar. Baktılar ki artçılar falan bitti, tekrar içeriye girip arabaya çalışmaya başladılar. Daha sonrasında bu facianın, bu depremin, bu afetin büyüklüğünü gördükten sonra herkes memleketlerine dağılmaya başladı. 9 Şubat'ta tekrardan toplantı yaptığımızda takım kaptanımız Alper, Kadir Alper Soydan dedi ki ne olursa olsun ben bu aracı bitireceğim. Biz bunu duyduktan sonra bütün takım olarak herkes 9 Şubat'ta yapılan toplantıdan 10 Şubat'a kadar herkes biletlerini almış. İzmir'den, Eskişehir'den, Kırşehir'den, İstanbul'dan, Trabzon'dan, her yerden arkadaşlarımız 10 Şubat'ta tekrardan laboratuvardalardı. Bizim için aslında sadece bir araç değil, sadece bir emek değil, bir gönül bağı. Biz bu araca baktığımız zaman emeklerimizi görüyoruz, kendimizi görüyoruz.